Sizi tekrardan başkanlıkta da görmek isteriz. Her zaman, her daim uzun solukta. Adaylık konusunda ne düşünüyorsunuz efendim?
Öncelikle çok çok teşekkür ederim. Güzel bir soru sordunuz.
Tüy aldım biraz ama olsun.
Evet, olsun, fark etmez. Biz elimizden geldiği kadar dediğim gibi çalışıyoruz. Adaylık konusuna gelince önce sağlık. Buraya önceki seferde de aday olurken ben ille de çok aday olayım gibi bir şeyim yoktu ama şartlar öyle gelişti. Vatandaşlar bizi uygun gördü. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her şey benim istememle de olmuyor tabii ki. Vatandaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz bizi buraya tekrar uygun görürse biz de bu kadar mücadeleden sonra borçlu bir belediyeydi yani. Bayağı bir mücadele ettik. Mahkeme dosyaları, avukatlık, icralık dosyaları derken kafamda zaten saç yoktu, kafamdan stresten yara çıktı yani böyle. Biraz yerine koyduk. Vatandaşlarımız da bizi uygun görürse tabii ki bu kadar emeğimiz var. Hizmetlerimizin tamamını da yapmış değiliz. Daha üstlere taşımak için tekrardan vatandaşlarımızın teveccühü olursa aday olmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Öncelikle tabii ki hayırlısı olsun.
Her şey.
Ama benim gördüğüm ve duyduğum kadarıyla Duroğlu halkı da sizi gerçekten seviyor. Yani sadece başkan olarak değil, evet aynen kişilik ve karakter olarak kendilerinden biri olarak görüp de seviyorlar. Ben öyle gördüm, bilmiyorum doğru mu gördüm ama samimi, evet. Şu an zaten buradaki sohbette bile samimiyetiniz belli oluyor, emin olabilirsiniz. Birçok çünkü programlara katılıyoruz ya da tanışıyoruz. Hepsi birbirinden kıymetli, değerli isimler elbette ama o aradaki enerji dediğimiz olay var ya, siz onu bence Duroğlu hakkıyla yakalamışsınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi Hazal Hanım, ben Duroğlu'nda büyüdüm. Duroğlu küçük yerim. Benim çocuk gurbet hayatım olmadı. Çocukluğum olsun, yetişkinlik dönemim olsun, hep Duroğlu'nda büyüdüm ben. Bu topraklarda yoruldum yani. Ben de burayı çok seviyorum. Buraya da eser bırakmak istiyorum. Başka da bir beklentim yok.
İnşallah.
Ben ticaretim yok. Emekliyim, eşim emekli. Hani başka bir iş yapayım, buradan buraya geçeyim, buradan bunu sağlayayım. Böyle bir düşüncem de yok. Ömrüm var olduğunca, sağlığım el verdiğince, bunu derken de ölene kadar da burada belediye başkanı olma gibi bir niyetimiz de yok yani. Tabii ki diğer geriden gelen gençlerin de önünü açmamız lazım. Ama tabii ki bu dönem aday olmak istiyorum. Buraya hizmet etmek zor da olsa bir eser bırakmak benim için önemli. Çünkü başka bir beklentim yok yani.
İnşallah.
Yarın öldüğümüzde de ölmüş de olsam işte bu da buydu, bu zamanda yapıldıydı gibi yani hizmetin bir ibadet olduğuna inanıyorum.